İsrail savaş uçaklarının Türkiye hava sahasını ihlal ettiği iddiası gündeme adeta bomba gibi düştü. Bazı İsrail uçaklarının Türk hava sahasına izinsiz girmesi üzerine Türk Hava Kuvvetleri alarma geçti. F-16 savaş uçakları peş peşe havalandı. İsrail jetleri yapılan uyarıların ardından hava sahasından çıkarken tüm Türk birliklerimiz olası bir sıcak temas ihtimaline karşı tam teyakkuz haline geçirildi. Erken ihbar uçakları gökyüzünde sürekli devriye geziyor. F-16'larsa herhangi bir yeni ihlal durumunda anında kalkışa hazır bekletiliyor. Öte yandan Türkiye, İsrail'in İran'a yönelik saldırı planını bir NATO üyesi olarak önceden öğrendiği Kürecik radar üssünden elde edilen istihbarat verilerini de NATO müttefikleriyle eş zamanlı olarak paylaştı. Saldırı öncesi bölgede başlayan hareketlilik sadece NATO radarlarıyla değil, Türkiye'nin kendi istihbarat kanallarıyla da an be an izlendi ve güvenlik önlemleri hızlıca devreye sokuldu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, ABD'li mevkidaşıyla gece boyunca sürekli temas halindeydi. Bu gelişmeler yaşanırken İsrail ordusu İran'ın yeni Genelkurmay Başkanı Ali Şamdani'nin Tahran'daki bir karargaha düzenlenen hava saldırısında öldürüldüğünü duyurdu. İran'sa sabah saatlerinde İsrail'e karşı yeni bir saldırı başlattı. Tel Aviv ve Kudüs'te patlama sesleri yükseldi. Yoğun dumanlar gökyüzünü kapladı. İsrail ordusu İran tarafından yaklaşık 20 balistik füzenin ateşlendiğini açıkladı. İran devrim muhafızlarına bağlı üst düzey bir başka komutanın da İsrail tarafından hedef alındığı bildirildi. İsrail-İran çatışması 5. gününde devam ederken İsrail'in dört bir yanında siren sesleri yükselmeye devam ediyor ve Kudüs ve Tel Aviv'de de şiddetli patlamalar hala yaşanıyor. ABD Başkanı Donald Trump sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Tahran hemen tahliye edilmeli çağrısında bulundu. Çok sayıda can kaybı var, herkes derhal Tahran'ı terk etmeli ifadelerini kullandı. İran'ın füzeleri Hayfa'daki petrol rafinesini de vurdu. Bazan şirketi tesislerde ciddi hasar oluştuğunu ve faaliyetlerinin durduğunu açıkladı. Tüm bu gelişmeler bölgesel istikrarın nedenli pamuk ipliğine bağlı olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. İsrail savaş uçaklarının Türkiye hava sahasını ihlal ettiği iddiası artık bu çatışmanın sadece İran-İsrail arasında kalmadığını da minik minik gösteriyor. Stratejik konumda yer alan Türkiye gibi ülkeler de doğrudan burada etkileniyor. F-16'ların havalanması, erken uyarı sistemlerinin aktive edilmesi ve NATO radar verilerinin paylaşması gibi detaylar Türkiye'nin bu denklemde yalnızca bir gözlemci değil, gerektiğinde sahaya inebilecek bir aktör olduğunu da ortaya koyuyor.
İsrail'in İran'daki üst düzey isimleri hedef alması ve İran'ın İsrail'in merkez şehirlerini füzelerle vurması bu çatışmanın sadece askeri bir operasyon değil, istihbari, psikolojik ve stratejik boyutları da olan bir savaş olduğunu net bir biçimde gösteriyor. Hayfa rafinesinin vurulmasıyla birlikte ekonomik hedeflerin de artık doğrudan savaşın bir parçası haline geldiğini görüyoruz. Trump'ın ise Tahran tahliye edilsin çağrısı askeri tehditten çok siyasi manipülasyonun ve psikolojik savaşın ne kadar derinleştiğini de kanıtlıyor. Bu artık klasik bir cephe savaşı değil, çok aktörlü, çok boyutlu krizle karşı karşıyayız. Ve en kritik soru şu: bu savaşın senaryosunu kim yazıyor? Ve daha önemlisi, Türkiye bu savaşta nerede durmalı? Çünkü bu artık bir komşu ülke krizi değil, bu coğrafyamızın tam kalbinde büyüyen ve hepimizi etkileyebilecek bir yangının habercisi. Evet, bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlar kısmında görüşlerinizi bekliyoruz.